Merhaba, ben Mustafa Alperen YILDIRIM. Hitit Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin on beşte başlayan yetgen programı hakkında yaptığım araştırmalarda bu programın sürekli gelişen bir yapıda olduğunu ve bu sayede eğitim süresince güncel ve önemli bilgiler edineceğimi, eğitimlerin öz gelişim, kariyer planlama, yirmi birinci yüzyıl okuryazarlığı ve bilişim teknolojileri gibi geniş yelpazesindeki eğitimleri sayesinde teknik ve sosyal beceriler edinebileceğimi ve geliştirebileceğimi, üniversite eğitimleri dışında ve iş hayatına dair eğitimler olması nedeniyle eğlenceli vakit geçirerek bu süreçte motivasyonumu üst seviyede tutacağını düşünmekteyim. Az önce saydıklarım yetgen programına katılmak istememin başlıca sebepleri olmakla birlikte yetgen programının uzaktan eğitim sürecini değerlendirmenin en faydalı yollarından biri olarak görmekte ve bu farkındalık programında bulunmak istemekteyim. Verdiğiniz bu fırsat için teşekkür ederim.